Deşifre'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine sevgili Profesör Doktor Burak Arzova ile birlikteyiz. Yayınlarımızı Satoshi T V'nin YouTube kanalından ve Satoshi Radyo'nun podcast yayınlarından takip edebilirsiniz. Burak Hocam yine iyi haftalar.
İyi haftalar.
<laughs> Bu hafta size para politikası sormak istiyorum. Para politikası, para üzerine aslında daha önce sizle konuştuk. Politika üzerine de geçen hafta birazcık konuşmuştuk. Ama para politikası üzerine sanki konuşmadık. Para politikası deyince aklımıza ne gelmesi lazım hocam?
Önce Merkez Bankası gelecek. <laughs> Para politikası deyince. Çünkü para politikasının en önemli düzenleyicisi Merkez Bankası. Para politikası dediğimiz şey aslında ülkedeki o kullanılan para birimi hangi para birimi ise o para birimine ilişkin alınan kararlar bütünü. Şimdi temelde üç tane unsurdan oluşuyor. Bir kere bir faiz politikası olacak ülkenin. O faiz politikası paranın miktarını ve dolaşımdaki parayı her şeyi etkiler. Ondan sonra bir karşılıklar politikası var. Onu da zaten belki konu içerisinde açabiliriz. Bir de açık piyasa işlemleri. Yani nedir bu açık piyasa işlemleri dediğimizde işte Merkez Bankası'nın çeşitli menkul kıymetleri birinci elden ya da ikinci el piyasalardan girip alması ya da satması ve böylece piyasaya sunulan para miktarını aslında ayarlaması. Temel hedef burada paranın e, piyasada dolaşımını, arzını ayarlamak. Ve Merkez Bankası bunu ayarlarken çeşitli yollarla buradan hareket ediyor. İşte çok parasal miktarı genişlettiğiniz zaman bu sefer e, tabii ki arz talep dengesizliğinden dolayı çok fazla talep oluyor ve enflasyon ortaya çıkıyor. İşte enflasyonu düşürmek istediğinizde, talebi kısmak istediğinizde bu sefer para politikası araçlarından gene faizi kullanıyorsunuz ve faizi yükselterek bu sefer talebi kesebiliyorsunuz. O nedenle para politikasının aslında temelde etki yapabildiği alan talep. Ve bu talebi ne, ne şekilde ayarlayacağınız tamamen size bu politikanın e, uygulanış biçimine kalmış bir durum.
O zaman Merkez Bankası polit-, para politikası konusunda hükümetlerden daha önde.
Tabii.
Ve bağımsız tabii muhtemelen.
E, Merkez bankaların bağımsızlığı aslında politika bağımsızlığı değil. Yani Merkez Bankası hükümet bir politikayı uygulayacağım derken yok hayır ben kafama göre hükümetin uyguladığı politikayı kabul etmiyorum, kendim bambaşka bir politika uygulayacağım diyemez. Öyle bir özgürlükleri de yok. Dünyanın hiçbir yerinde de onlara bu alan tanınmamış. Ama hükümet bir politika uygulayacağına karar verdikten sonra ki bu politikayı zaten oturur Merkez Bankası'yla da e, düşünerek veya işte onları da bu işin içine dahil ederek normal ülkelerden bahsediyorum. Bunu bu şekliyle tasarlar ve dolayısıyla bu tasarlama gerçekleştikten sonra artık o politikanın uygulanması konusundaki hangi araçların ne derecede kullanılabileceği konusu hükümetin işi değildir ve oraya müdahale edemez. O tamamen Merkez Bankası'nın kendi işidir. Çünkü onun esas görevi o paranın miktarını ayarlamak olduğu için hükümetler tabii ki daha fazla para, daha fazla bu paranın dolaşımda olması, işte çeşitli harcamalara, ödemelere daha fazla kaynak isterler. Ama Merkez Bankası'nın oradaki duruşu o hükümetin daha önce koymuş olduğu politikalara uygun şekilde parayı yönetmektir. O nedenle yönetene müdahale edilmez.
Hı hı.
Emisyonu peki e, nasıl ayarlıyorlar? Şundan soruyorum hocam. Artık herkes para üretebildiği için, yani bankalar da üretiyor, artık kripto varlıklar da üretiyor. Merkez Bankası'nın emisyon hakkı sadece ona ait değil gibi görünüyor. Para politikasının emisyon ayağında nasıl bir durum var şu an?
İşte açık piyasa işlemleri aslında bunları ayarlayabilmek için çok e, kullanılan bir araç. Çünkü Merkez Bankası politika faizi üzerinden belirli bir fonlamayla piyasayı fonluyor. Ama asıl fonlama yönü o açık piyasa işlemleri üzerinden gerçekleştirilen hususlar. Bir de tabii karşılıklar politikası dediğimiz, yani bir birimlik almış olduğunuz mevduata karşılık Merkez Bankası'nda bunun yüzde ne kadarını depo edeceğiniz konusu dolaşımdaki o para yaratma unsurunu azaltan bir olay. Yani siz eğer yüzde onluk bir karşılık ayırıyorsanız artık yüz birim üzerinden para yaratmıyorsunuz, doksan birim üzerinden para yaratmaya başlıyorsunuz ve böylece yarattığınız paranın hacmi küçülmeye başlıyor. İşte para politikasının o araçlarından biri olan unsur bu. Bir de tabii makro ihtiyati tedbirler dediğimiz, ortada para politikasının olduğu ama bu para politikasına destek verebilecek çeşitli kurumların önlemleriyle, örneğin işte B D D K'nın çeşitli uygulamalarıyla işte taksit sınırlandırması, kredilerdeki kullanımın sınırlandırılması ya da belirli meblağın üzerindeki gelire sahip olmayanların kredi kullanamaması gibi hususlarla o dolaşımı belli bir oranda tutabilmek ya da kısıtlayabilmek tamamen gene o para politikası amaçları doğrultusunda gerçekleşen hedefler oluyor.
O zaman hükümet bir para politikası belirliyor. Bunun için Merkez Bankası bir, bir yerden sonra bunu üstleniyor ve oradan devam ediliyor yola. Peki hükümetler para politikası oluştururken nasıl şeyler düşünürler? Mesela paranın değeri şu dönem biraz daha düşsün, ihracat odaklı büyüme yapacağım diyebilir belki. İthalatı kesmek için işte başka bir para politikasına gidebilir. Belki büyümeyi büyütmek için veya küçültmek için o dönem artık ne düşünüyorsa ona göre bir şey mi izleyebilir? Yoksa her konu için para politikasının aynı olması mı gerekir?
Şimdi bu dediğiniz konular tabii uzun dönemli perspektifte baktığınız hususlar ve ihracatı aslında o ülkenin para biriminin değerini düşürerek ihracatı arttırmak geçici bir önlem. Neden? Çünkü siz paranızı göreceli olarak ucuzlattığınız zaman belli bir müddet sonra bu sefer eğer ekonominizin ihracat kısmı ithalata dayanıyorsa o ucuzlatma ile beraber ithalatı da pahalandırmış hale geliyorsunuz ve ister istemez sizin üretim maliyetleriniz artmaya başlıyor. Üretim maliyetleriniz artınca sadece üretim maliyetleriniz artmasıyla kalmıyor. Bu sefer içeride enflasyon artmaya başlıyor ve huzursuzluk başlıyor. Çünkü insanların paraları yetmiyor, işte hayat pahalılığı dediğimiz olgu ortaya çıkıyor. Enflasyon cebimizdeki bir vergi dairesi gibi daha para cebimize girmeden varlığımızı alıp götürüyor ve mutsuzluğa sebebiyet veren bir olay. İşte bin dokuz yüz yetmişlerden sonra Amerika'da da böyle yüksek enflasyonlar falan ne kadar dertli olduğu anlaşılınca insanlar oturdular ve dediler ki bu enflasyon bir felaket. Dolayısıyla enflasyonla bizim başa çıkmamız gerekiyor. Öncelik enflasyon. Yani para politikasının uygulanmasının temel hedeflerinden bir tanesi paranın istikrarını koruması.
Dolayısıyla enflasyonu belirli bir hedef perspektifinde tutup artık o neyse sizin belirlediğiniz, e, kimi ülkelerde yüzde iki, kimi ülkelerde yüzde beş, bizde ideal yıllardan beri yüzde beş hedefi hiç tutturamadığımız bir nokta ama bu hedef var hala. Dolayısıyla bu perspektif etrafında işte ülkenin ihracatını, büyümesini belirli bir noktada tutabilmek ve sabırlı olmak. Çünkü e, evet belki her sene yüzde yedi, yüzde sekiz büyümeyeceksiniz ama her sene yüzde dört büyüyerek belki bir sene yüzde on büyüyüp ertesi sene yüzde iki daralmaktan daha katma değer yaratabilecek ve ortaya çıkan o milli gelirden herkesin eşitçe pay aldığı bir ülkeye, refah ülkesine doğru dönüşeceksiniz. Bu biraz sabır, istikrar gerektiren unsur. O nedenle Merkez Bankası'nın temel hedeflerinden biri de aslında bu istikrarı sağlayabilecek olan politikaları kendi perspektifinde kullanabilmek. Onun için en önemli görev Merkez Bankası'nda ama hükümetleri tabii ki bu çok memnun etmez. <laughs> Hele özellikle hükümetler seçime girdikleri için sürekli olarak o dönemlerde daha e, rahat bir para politikası, harcamaların hesabının sorulmadığı bir dönem ve bol keseden dağıtmak, popülist politikalar yapmak isterler. İşte Merkez Bankası oradaki en büyük frendir. Eğer Merkez Bankası bağımsızsa tabii o frendir. Ama Merkez Bankası tam bağımlı bir Merkez Bankası ise o fren mekanizması olmadığı için ipin ucu bir yerden kaçar ve yüksek bir enflasyon, diğer tarafta refahın düşmesi, evet belli bir büyüme ama büyümeden sermaye kesiminin payı alarak işte ücretli kesimin payının azalması ve netice itibariyle aslında büyüyen ama kimseye hayır getirmeyen e, sermaye sahipleri dışında bir olaya doğru evrilirsiniz. Olayın özü budur.
Siz anlatırken eski dönemden bir şey geldi aklıma, carry trade geldi. Ee, bir dönem Türkiye'de reel faiz varken ve yüksekken bu reel faiz, Japonya'daki ev hanımları Japon bankalarından yüzde sıfırla kredi alıp e, yen, yeni Türkiye'ye getirip, artık gelişmiş finansal enstrümanlarla, yöntemlerle Türkiye'ye getirip T L'ye geçip reel faize, mevduata paralarını yatırıyorlardı ve yıl sonunda mevduattan aldıkları faizi tekrar yene dönüp aradaki kur farkı hala kar sağladığı için Türkiye'den paralarını Japonya'ya götürüyorlardı. Yani aslında Türkiye bir anlamda Japon ev kadınlarını <laughs> fonluyordu. E, bu carry trade, bu para politikaları arasındaki farklılıktan mı kaynaklanan bir durum?
Evet, yani neticede para politikasındaki farklılıklardan da kaynaklanabiliyor. Bazen e, işte o ülkelerin uygulamış oldukları politikanın yanlışlıklarından da ortaya çıkabiliyor. İşte o dönemde düşük kur ve yüksek faiz temel politikası varken o politika çerçevesinde aslında kuru düşük tutabilmek açısından ve e, faiz de yüksek bir faiz ödendiği için aradaki farkla beraber çok ciddi şekilde bir yerden alıp bir yerde satma farkları doğdu. Ama ekonominin doğasında bu vardır.
Yani biz buna bazen arbitraj diyoruz, işte bir para birimini bir yerden alıp diğer bir, bir ülkede satmak ya da bazen biz bile döviz bürosundan herhangi bir yerden bir e, dövizi alıp başka bir döviz bürosunda satabilmek falan gibi çeşitli unsurlar, kar sağlayabilen unsurlar. Bu anlık fiyat hareketlerinden ve fiyat değişikliklerinden sağlanabilecek olan kar finans sektörünün doğasında var. Zaten finans sektörünü belki de tehlikeli yapan unsurlardan bir tanesi bu. Açık kapınızın çok az olması lazım ki o carry trade dediğiniz ya da işte e, arbitraj imkanlarını çok az sunabilecek ortamlarla hareket edebilmek. Bu birazcık e, tercih ettiğiniz politikanın doğru olmaması ya da o güne uygun dünya konjonktüründen farklılaşmasıyla da ortaya çıkabilen bir durum olarak çıkıyor karşımıza.
Şimdi merak ettiğim bir şey de şu hocam. Avrupa Birliği mesela düşünelim. Bir tane merkez bankaları var. Ama bir sürü ülke var. Her ülkenin ekonomi politikası farklı olabilir. Para politikası belki farklı olabilir. Ama Merkez Bankası ortak olunca o zaman sanki kendi başlarına tam bağımsız bir ekonomi politikası oluşturamıyorlar mı? Nasıl bir durum oluyor?
E, şimdi Avrupa Merkez Bankası tabii Euro kullanan ülkelerin temel merkez bankası konumunda ve onların belirli e, çıkartabilecekleri para miktarı, yani o sürüm, işte emisyon dediğimiz hususlar aslında Avrupa Merkez Bankası üzerinden belirlenen kriterlerle hareket ediyor. Onlarda da farklı bir olgu ortaya çıkıyor. Son dönemlerde bunu çokça yaşıyoruz. Ülkeler arası mesela devlet tahvillerinin arasındaki farklar ortaya çıkıyor. Orada da bir trade imkanı doğuyor. Mesela İtalyan tahvillerine baktığınızda farklı bir fiyattan fiyatlanıyor. Alman tahvilleri farklı bir fiyattan fiyatlanabiliyor. İkisinin arasında da fark olabiliyor. Ama Euro'yu baştan geçerken o kullanılan kriterlere uyan ülkeler, şimdi en son Hırvatistan girecek. Yani Hırvatistan çok önemli bir ülke. Biz onlarla müzakerelere aynı tarihte başlamıştık. Hani nerede olduğumuzu görmek açısından belki bir mihenk taşıdır diye söylüyorum bunu. Hırvatistan şimdi bir bir iki bin yirmi üçten itibaren Euro kullanan ülke olacak. Biz daha hala müzakerelerin belirli safhasında durduk. Bu bizden kaynaklanan, kaynaklanmayan hususlar ama o farkı görmekte fayda var. Dolayısıyla aslında onlar Euro'ya geçerlerken kendi para birimlerini sabit bir değer üzerinden Euro'ya döndürerek geçiyorlar. Şimdi hatırlamıyorum tam olarak ama drahmi herhalde dört katıyla işte parite olarak alınarak geçmişti gibi. İşte Bulgarlar mesela paralarını Euro'ya peg ettiler. İşte yarım Euro civarında Bulgar levası değerleniyor. Hani son zamanlarda çokça e, basına da yansıdı. İşte Bulgarlar geldiler Türkiye'den çok ciddi alışveriş yapıyorlar falan. Neden? Çünkü paraları aslında Euro'ya e, endekslenmiş durumda. O nedenle böyle bir ortak politika çerçevesinde ve merkezinde Euro'nun olduğu bir e, temel yaklaşımda hareket etmeye çalışıyorlar. Ama temel politikaları belirleyen tabii ki Avrupa Merkez Bankası.
Hmm.
Peki hocam, bir özel para birimi olarak kripto varlıklar para politikasının neresinde kalıyor? Dışında mı kalıyor? İçine girme şansı doğacak mı? Ya da devletler içine almak için bir müdahalede bulunacaklar mı?
Şimdi tam dışarıda tutmaya çalışıyorlar. <laughs> Çünkü e, varlık olarak konumlandırıldı. Eğer kripto varlıklar varlık değil de bir para olarak konumlandırılabilseydi o zaman onu bir parça içine almış olacaklardı ve e, o da tıpkı diğer para birimleri gibi merkez bankaları tarafından belki kabul edilen ya da rezerv para birimi olarak tutulan bir e, varlığa dönüşecekti. Var mıdır bilmiyorum, yani dünyada işte El Salvador dışında e, Bitcoin'i alıp da resmi para birimi haline dönüştüren yok şu anda.
Afrika'da bir tane daha ülke oldu.
Var galiba değil mi? Onu bir ismini ben de hatırlamıyorum.
Bir, bir ülke daha. Şimdi adını unuttum. Yeni okudum ben. Evet.
E, ama tabii bu çok zor. Neticede e, birçok şey gerektiriyor. Farklı finansal sistemden soyutlanmayı da gerektirebiliyor. Çünkü çok ciddi şekilde tehdit de yiyorlar bu Bitcoin'i kendi para birimleri olarak seçtikleri için. E, şu an daha erken ama ben inanıyorum, yani yakın bir gelecekte, çok da uzak olmayan bir gelecekte merkez bankalarının aslında önemli bir kısmının varlık olarak nasıl kendi bünyelerinde altın tutuyorlarsa Bitcoin'i ya da işte diğer önemli kriptoları da bir rezerv olarak kendi bünyelerinde tutacaklarına inanıyorum. O zaman zaten bambaşka şeyler konuşuyor olacağız.
Doğru hocam. Çünkü eğer bu şekilde yoğun bir böyle stoklama söz konusu olursa, merkez bankalarında kripto para stoklaması, o zaman müdahale etme şansı oluşacak. Yani birden satış yapacak, alım yapacak. Yani onun da dengelen, dalgalanmasını dengeleyebilecek bir aktöre dönüşmüş olacak.
Tabii tabii. O zaman işte daha kabul gören, kurallarının belirlendiği, daha hala e, bir regülasyon sürecinden geçiyoruz ve ortak bir kanı yok. Mesela okuyorum yabancı basından da bugün şu Merkez Bankası bir regülasyon getiriyor. Neye göre geliyor bu regülasyon bilinmiyor. Yarın öbürsü gün Avrupa ülkeleri ortak bir regülasyona gittiklerinde o çıkartılan regülasyon hangi noktada kalacak? Onun için biraz zamana ihtiyacı var ama şu anda dünyanın en büyük problemi büyük bir enflasyon, emtia fiyatlarındaki artış, gıda fiyatlarındaki artış olduğu için bununla ilgilenecek zamanları çok fazla yok. Ama bir yandan da yürüyecektir bu.
Ağzınıza sağlık hocam, çok güzeldi yine.
Ben teşekkür ederim.
Burak Hoca ile yine harika bir programı geride bıraktık. Ben de çok zevk aldım yine her zaman olduğu gibi. Eğer siz de programdan benim kadar haz aldıysanız Satoshi T V'yi takip etmeye başlayabilirsiniz. Haftaya yine güzel bir konuyla beraber buluşmak üzere.